Geldiniz.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız?
Hepsini ez ve geç.
İyisinizdir umarım. Bugün altın koridorunda size
Minyonlar doldu.
Lesley oynayacağım.
Bunu bir yıldırım hızıyla bitirelim.
Rakipte Clint var karşımda. Genel olarak kadroları iyi. Bizim kadromuz da iyi. Yani kaleyamız var her şeyden önce. Yani ben direkt Midas'ta başlamak istiyorum. Rakip tehlikeli. Louis falan var. Ani gankta yüksek hasarlar atabiliyor.
Çok az kişi silah taşımanın aslında neye mal olduğunu biliyor.
Hmm.
İlk kan.
Ya bu nedir ya?
Tamam. Toplan.
Bu nedir?
Anlaşıldı.
Böyle bir şey yok.
Mükemmel zamanlama.
Ben üfledim, adam yarı canımı aldı. Yani bekleyeceğiz. Belli ki bu erken oyunda bizim canımızı yakacak.
Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar. Bana bulaşmayın. Yıldırım çağrısı.
Düşman katledildi.
Yorucu bir koridor olacak. Ama elimizden geleni yapacağız.
İkide iki.
Bekleyeceğiz.
Bugünün havası bir ayrı güzel.
Şurada biraz koridoru dondurayım.
Eminim Harley buna bayılırdı.
Hmm.
Gözünü ayırma.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Canım gelene kadar biraz bekleyeceğim.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var.
Atlar bir anda üstüme.
Özel biri.
Gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Ya. <laughs> Clint hafiften bir C T iniyor ama yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi.
İdare ederiz.
Geri çekil.
Mükemmele yakın. Yıldırım çağrısı.
Tamam. Yani bana geldiler. Ben ölmüş olabilir miyim?
Gözünü ayırma.
Toplan.
Yıldırım çağrısı.
Takım arkadaşın katledildi.
Aradan onu aldım.
Katledildi.
Çıkabileceğiz mi? Midas'ım geldi. Midas'ım var. Çıkabilirim bence. Ama bana bir yardım ederseniz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Fırtınayla yüzleş.
Ama artık burayı bir görseniz mi? Biz burada bir saattir savaş yapıyoruz.
Altında öndeyim. Ulti hazır değil.
Karaya da yardım edemiyor.
Düşman katledildi.
Güzel.
İkide iki.
Güzel. Adamsın be Kalea. Topladın hepsini ama.
Şşş. Ayak sesleri duyuyorum.
Adamsın be.
Buraya kadar.
İşte yıldırımların öfkesi.
Ona niye açtın ya? Ah be. Şeyi açar diye bekledim ama oraya çok güzel oynadık Kalea ile birlikte. Hemen kritiğimize dönelim.
Güzel seç. Gözünü ayırma. Ritmi bozma. Yıldırım çağrısı.
Çok güzelsin be. Çok güzel oynadık be. Takıma çok teşekkür ederim. Hemen atalım. Teşekkürler. Kralsınız, adamsınız ya.
Evde olmak gerçekten iyi.
Ben de elimden gelince kendimi savundum.
Gözünü ayırma.
Direndim. Midas'ın da gücünü gördünüz. Ya şu ben büyü direnci botunu da bitireceğim ya önden. Geliyorum. Geliyorum.
Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor.
Ay pardon, sorry sorry sorry.
İşte buna bayılıyorum.
Oynayabiliriz. Geldim. Şunun ultisinden bir çıkalım.
İşte bu.
Arkaya Louis, Louis arkada, Louis, Louis çalıda. Evet gördüm. Bırak kiralayayım. Kiralayayım. Heh, sağ ol. Sağ ol.
Ulti hazır değil.
Teşekkür ederim. Girelim mi? Girelim. Bir iki altın alalım. Tamam. Can geliyor zaten şeyden. Hile mile yok. Kalea'nın gücü banlamazsanız
Kafaya nişan al.
adamı böyle yerler.
Kuleyi yıktın.
Kaleye de hile mile yok. Kaleye çok güçlü. Ben de oynuyorum arada. Hatta kanalımda eski kanalım videom, videolarıma bakabilirsiniz. Hem Kalea'nın açıklama videosu var.
Dikkat etseler iyi olur.
Skill'leriyle alakalı hem de oynadığım birkaç tane videom var.
Bugün biraz huysuz.
Onlara göz atabilirsiniz. Şu an çok heyecanlı maç. Çok fokus oldum. Konuşmam biraz eksik kalıyor. Kusura bakmayın.
Fırtınayla yüzleş.
Of of. Çok hasar yedik be. Olsun. Sağlık olsun. Ama kaleye sen orada ölmezsen çok öndesin çünkü. Adamsın. Kaleye çok iyi gidiyor. Ama midi tut, midi tut, midi tut kankam. Kankam midi tutsaydın.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak.
Ben koridoruma döneceğim.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Clint'i göremiyorum. Clint yukarıda mı bu tarafta mı?
Ulti hazır değil.
Clint'in görüşünü alamıyorum. Geldi.
Ulti hazır değil.
Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeterli. Hayatları bile. Gözünü ayırma.
Düşman seri katile bağladı. Kadar. Düşman kana doymuyor.
İşte yıldırımların öfkesi.
Hı. İyi ki o taraftan kaçmışım. Ama sal daha beni ya. Sal daha beni. Adam her şeyi attı beni almak için ya. Hayvan herif. Her şeyi attı ya. Bırak, o kadar kaçmışım. Oh. Clint'e bu kadar da geride olmasına rağmen bu hayvani hasarı.
Bu sefer pişman olmayacağım.
Ama halledeceğiz. Benim gerçek hasarım var. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Yani çok asist kaldı bende. Az bir iki tane daha kill kalaydı. Çok daha rahat.
Gözünü ayırma.
Geliyorum.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Minyonları alacağım. Minyon çok var burada.
İki de iki.
Şu minyonları bir alayım.
Ah, gözünü ayırma.
Tamam. Buraya hemen bir umutsuzluk.
Gözünü ayırma.
Sonra benim hasarım uçar.
Gözünü ayırma.
Atlantis de yapacağım ama biraz bekleteceğim.
Gözünü ayırma.
Öndeyken hasarım iyice patlasın.
Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeterli. Hayatları bile. Heh. Gözünü ayırma.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Gözünü ayırma.
Buraya kadar.
Dürtüyorum onu arkadan arkadan ama eksik kaldık orada. Proverse gelmedi. Proverse gelseydi.
Gözünü ayırma.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Geliyorum tekrardan. Geleceğim, geleceğim.
Fırtınayla yüzleş.
Hmm, önünü kestiler. Olsun. Ya çok asist kalıyor. Kill alamıyorum ya. Umutsuzluğu bitirmem lazım.
Gözünü ayırma.
Hasarım eksik kalıyor. Umutsuzluğu bitirdikten sonra çok yüksek hasarlar atacağım.
Yıldırımın güzelliği onun acımasızlığında yatar.
bin üç yüz vuruyor şimdilik.
Takımın bir kule yıktı.
Yıldırım çağrısı. Panik yok.
Güzel. Savuşturduk.
Gözünü ayırma.
Şöyle ben önden gözükeyim de belki atlarlar.
Gözünü ayırma.
Düşman katledildi.
Güzel. Yine bende kalmadı.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Çok arkada kaldım.
Düşman katledildi.
Sonunda. Gir ona. Canı çok az. Al, aldın onu. E nereye kaçacaksın? Oo.
Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Yuh. Böyle bir saçma hasar yok ya. Adamı ezdik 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 vurduğu hasara bak.
Mükemmel zamanlama.
Şaka gibi. Ama sıkıntı yok.
Gözünü ayırma.
Bir iki item sonra yok edici Lesley'i göreceğiz. Şu özellikle umutsuzluğu bitirmem lazım.
Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor.
Şu an öne çıkamam.
İşte buna bayılıyorum.
Görüş yok. Biraz bekleyeceğim.
Gözünü ayırma.
Şöyle midden ben görüş vereyim. Ben vereyim diyecektim ama olsun, sıkıntı yok.
Ayak sesleri geliyor.
Tamam. Carmilla'yı görüyoruz. Ben biraz geri çıkacağım. Tehlike.
Gözünü ayırma.
Proveus bizde hiç oynamıyor ya. Proveus'un artık bizimle oynaması lazım. Tamam, Louis yukarı gitmiş.
Gözünü ayırma. İşte yıldırımların öfkesi.
Düşman katledildi. İkide iki.
Güzel. Onu da savuşturduk. Orada da killeri topladılar. Atlayabiliriz. Atlamıyor musun? Tamam.
Çok az kişi silah taşımanın aslında neye mal olduğunu biliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Bana bir Atlantis ver şu an.
Altında. Kuleniz saldırı altında.
Buraya gideceğim. Onlar oraya gitti. Ben belki gitsem iyi olurdu ama kule vermeme taraftarıyım birazcık.
Gözünü ayırma.
Şimdi geri çekeceğim.
Gözünü ayırma.
Canım da az zaten, oraya gitmeyeyim.
Gözünü ayırma.
Seri katil.
Fırtınayla yüzleş.
Aldın onu. Hmm. Tehlikeli. Güzel. Helal parsa. Kendimizi koruyoruz da buna asist asist asist.
Gözünü ayırma.
Of, güzel vurdum ha. Aldın onu.
Kaya nişan al.
Sana yapacak daha bir şey yok orada.
Atlantis'in bitmesi lazım. Atlantis'ten sonra bir de zırh delmeyi yapacağım.
Gözünü ayırma. Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar.
Hasarım daha çok uçar.
Bana bulaşmayın.
Girelim mi? Girelim.
Ayak sesleri duyuyor.
Louis sıkıntı ama böyle durumlarda.
Gözünü ayırma.
Bende kaldı.
Gözünü ayırma.
Olsun. Buna yapacak bir şey yok.
Büyük hedef
Lord en azından bende kaldı.
Büyük hedef eşittir kolay hedef.
Lord'un bende kalması çok güzel oldu. Arkayı da Phoveus alır. Çok güzel. O da öldü. A D C oradan çıkma şansı yok. Süpersiniz be takım. Elinize kolunuza sağlık. <laughs> on beş asist. Neyse, yapacak bir şey yok. Zırh delmeyi bir tık belki bir tık da erken alabilir miydim diye düşünüyorum da. Kalkan kırmak daha iyi olacak benim için. Hem birazcık da saldırı hızı olur. Ya midi ittiniz yani, burası boşta kaldı.
Bir daha tekrarlanmaz.
Burası boşta. Ben geliyorum.
Gözünü ayırma.
Şuradan bir iki tane alabilirsem.
Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorum. Bana bulaşma.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bıraktım öyle, çok almıyorum. Bir iki vuruş atıyorum. Hmm, şuna dikkat.
Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor. İşte buna ben.
Güzel. Sattı mı desek. Ya pusu kuracaktı aslında. Jahid'in klasik huyları da.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var. Özel biri.
Hmm, çok vuruyor. Lan. Adama yazık <laughs> oldu.
Panik yok. Gözünü ayırma.
Alucard'a bir yardım edelim. Geliyorum. Görüş aldım.
Gözünü ayırma. Heh, bugünün havası bir ayrı güzel. Eminim Harley buna bayılır.
Takımın bir kule yıktı.
Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş benden. Benden uzaklaşman lazım. Birbirimize bağlıyız. Şu an hasar yiyoruz fazlasıyla.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Kanka satacağım ya. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Arkadaşın katledildi. İkide iki.
Gözünü ayırma.
Jahit güzel aldı oradan. Parsa zaten yüksek hasar. Şunu alabilirsem alacağım ama yok. Alamam. Sattım.
Parmağı tetikten çekmek, yenilgiyi kabullenmekten başka bir şey değil.
Zırh delmeyi bitirmem lazım. Zırh delme bittikten zaten ondan sonra
Gözünü ayırma.
daha çok hasar vuracağım.
Lord var.
Saldırı altında.
Dikkat etseler iyi olur. Tüfeğim bugün biraz huysuz.
Ama yani Powers çok arkada önde kaldım.
Gözünü ayırma.
Tamam, güzel. Carmilla'ları yok aslında, oynayabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Alucard'ı yediler ya bu sefer de. Çok temkinli oynuyorum ama. Beni gör.
Düşman katledildi.
Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeter. Hayat işte yıldırımların öfkesi.
İki de iki.
Güzel.
Düşman katledildi.
Güzel. Süper, gel buraya biter.
Yavaşlığının cezası
Topla.
Gel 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 gel.
dikkat etseler iyi olur.
Gel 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 gel. Asist kralı bir A D C.
Gözünü ayırma.
Öldü. Öldü öldü. Tutma şansı yok. Güzel. Kule tankla bir iki vuruş. Tankla. Evet. Güzel. Elinize sağlık. Kalp. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimizden geleni yaptık. A D C ile de asist kralı olduk ama yani olsun, sorun değil. Gayet eğlenceli ve güzel bir maçtı. Tüm takımın eline koluna sağlık. Güzel destek, desteklediler beni. M V P'mizi aldık. Asistin önemi yok. Gördüğünüz gibi bol asiste <laughs> M V P beş kill, yirmi bir asiste. Neredeyse tank kadar asistim var ama M V P'mizi aldık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, hoş kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.